Herkese merhaba. Videomuzda vücut kitle endeksi hesaplamanın çalıştırmasını yapacağız. Şimdi değerlerimizi girelim. Boy bir yüz yetmiş altı olsun. Kilosu yüz yirmi. Yaşı da yirmi beş olsun. Hesapla dediğimizde otuz sekiz nokta yetmiş üç doksan yedi. Kilo durumu ikinci derecede obeze, kalp ve damar hastalığı bakımından risk artar. Kişinin kilo vermek için diyetisyene başvurması önerilir. İdeal kilosu da yaşlarına göre ideal vücut kitle endeksi yirmi ile yirmi beş arasıymış. Temizle butonuna bastık. Şimdi yeni bir değer girelim. bir elli sekiz, boyu kilosu yetmiş beş olsun. Yaşı da kırk yedi olsun. Hesapla dediğimiz zaman otuz. Bu da birinci derecede obez, diyetisyen yardımıyla kilo vermesi gerekiyor. Yaşına göre ideal vücut kitle endeksi de yirmi iki ile yirmi yedi arasıymış. Yine temizleyelim. Bu sefer de bir altmış dokuz, kilosu da ne olsun? yetmiş dokuz olsun. Yaşı da kırk dokuz olsun. Hesapla. Bu sefer de yirmi yedi, fazla kilolu kilo vermesi gerekiyor. Yaş aralığının ideal vücut kitle endeksi yirmi iki ile yirmi yedi arası. Temizliğe bastık. Bu sefer de boyu bir elli beş olsun. Kilosu da elli, elli, elli yedi olsun. Yaşı da yirmi dört olsun. Hesapladığımız zaman vücut kitle endeksi yirmi üç normal. Yaş aralığının vücut kitle endeksi on dokuz ile yirmi dört arasıymış. Bir tane daha değer girelim. bir altmış, kilosu da kırk altı, yaşı da kaç olsun? elli üç olsun. on yedi nokta doksan altı zayıf, kilo alması gerekiyor. Yaş aralığına göre vücut kitle endeksi de yirmi iki ile yirmi yedi arasıymış. Bir tane daha değer girelim. Boyu bir doksan olsun. Kilosu doksan olsun. Yaşı da ne olsun? altmış dokuz olsun. yirmi dört nokta doksan üç aşırı şişman kategorisinde hekim ve diyetisyen eşliğinde acilen kilo vermesi gerekiyor. Yaş aralığında ideal vücut kitle endeksi de yirmi dört ile yirmi dört arası, yirmi dört, yirmi dört ile yirmi dokuz arası. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.